Evet arkadaşlar, bugün Levrek Ustası katıl grubu kampına gidiyoruz. Yoldayız.
Ve M S T olarak gene farkımızı konuşturacağız.
Yanında Zekican abi var. Neyse. Aynen öyle. Hadi bakalım.
Bize rastgele hadi.
Herkes bize rast gelsin. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Bakalım. Biraz av yapalım dedik. Sonra kamp alanına geçeceğiz. Avımızdan bir balık çıkartabileceğiz mi? Hedefimiz lüfer, liça, ondan sonra kuzu, kofana, levrek, yaladarma, her şey olabilir şu an burada. Havası da güzel buranın. Hava için. Beklentimiz yüksek. Hadi bakalım. Herkese rast gelsin. Zaten dikey aksiyon vermek şu havada zor abi. Ben de yatay çalışıyorum zubiyi.
Avuçladık.
Evet arkadaşlar. Akşam suyu denemeye geldik şimdi. Kamp alanından ayrıldık. Bakalım akşam suyu balık alabileceğiz mi? Herkese rast gelsin. Evet arkadaşlar. Akşam suyu için ava başladık. İlkimiz de beğensin.
Evet Gürkan abi bir tane sarpa aldı. Çok güzel boy. Maşallah. Boyu güzel. Sahte neydi abi? Aman düşmesin.
Sahte gösterelim.
Ruiji Jixi Trio mu abi? Şöyle zebra Jixi Trio. Gürkan abi aldı. Tebrikler abi.
Adını.
Evet Gürkan abi balığı salıyoruz dedi.
Katıl grubu adına salıyoruz.
Sarpa suya iade. Hadi bakalım. Rast gelsin. Evet arkadaşlar. Bugün Levrek Ustası Katıl Grubu kampındayız. Yanımda Yüksel abi var.
Selamlar. Bugün inşallah güzel balıklar tutacağız. Yani sabah aslında sabah suyunda.
İnşallah abi. Evet.
Akşam şimdi karnımızı doyuruyoruz. Kalabalığız. Kaç kişiyiz? otuz küsür değil mi?
otuz beş.
otuz beş kişiyiz arkadaşlar.
Evet abi.
Bakalım deneyeceğiz. Nasibimiz varsa tutarız.
Evet. Burada yemeklerimiz pişiyor.
Siz orta tarafa bak.
Burada Gürkan abim var. Merhaba abi. Bu, bugün balığı bizim meradan tek Gürkan abi aldı.
Merhaba. İnşallah sabah daha büyüklerini alacağız.
İnşallah abi. Şöyle güzel bir kamp yapıyoruz. Herkese rast gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi sabah suyuna başladık. Şöyle Ruiji'nin bir sahtesi var. Dog Strike dokuz santim on iki gram. Kendi el boyamam. Şöyle Ruiji. Pembe kafa. Şuralar sadece görüntü olsun diye. Şöyle turuncu sarı çizgileri var. Şöyle çizgileri var. Altta da böyle. Burası turuncu, burası sarı, burası turuncu. Sarı çizgiler var altlarda yine. Bakalım denemek için şöyle bir boyama yaptım. Herkese rast gelsin. Kafa da pembe böyle.
Bir iki üç saat av yapıp sonra kamp alanına döneceğiz. Aha. Aldım. Aldım bıraktı be. Aldım bıraktı. Aldım bıraktı. Aldım bıraktı. Gördün mü abi? Gördün mü buranı? Evet arkadaşlar, sah vuran sahte buydu. Oğlum vurdu sahte. Aldım bıraktı. Zekican abi, gün hakkında ne diyorsunuz?
Şöyle yapıyorum bak. Avuçladık.
Avuçladık diyorsun yani.
Avuçladık. Bugün de olmadı. Bugün de olmadı. Ama elbet bir gün olacak.
Elbet bir gün.
Tamam mıyız abi?
Evet arkadaşlar, bugün Levrek Ustası katıl grubu etkinliğinde güzel bir zaman geçirdik dostlarla. Yüksel abi yanımızdaydı yine her zamanki.
Kalabalıktık. Ee, Mera'ya dağıldık açıkçası.
Evet.
Ee, bir altı yedi grup yaptık. Ee, balığı arayarak bulmaya çalıştık. Aslında bizim olayımız bu. Umarım sizler daha güzel balıklar tutarsınız.
Herkese rast gelsin diyelim.
Rastgele.